Nevşehir'de şehir içi toplu ulaşımda NEVKART sistemine geçilmesiyle birlikte artık nakit para geçerli olmayacak. Belediye vatandaşları en kısa sürede NEVKART almaları için uyardı. Nevşehir'de şehir içi toplu ulaşımda kartlı sisteme geçildi. beş farklı hatta devreye alınan NEVKART sistemi ile birlikte toplu ulaşımda nakit para tarihe karışacak. Buna göre bir Aralık itibariyle otobüslerde artık sadece NEVKART geçerli olacak. Nevşehir Belediyesi'nden yapılan duyuruda vatandaşlar NEVKART temin etmeleri konusunda uyarıldı. Vatandaşlar tam kart için otuz beş T L, iki bin işlik kart için ise on sekiz T L ödeyecek. İşte tam kart ve iki bin işlik karttan alınabileceği, dolum yapılabileceği o bayiler. Çiftçi Market, Bekdik Mahallesi, Adnan Menderes Otobüs Terminali, Olcay Büfe, Yeni Mahalle Milli İrade Caddesi, Necdet Ersan Parkı, Ahşap Büfeler, Yolüstü Market, üç yüz Evli Evler Mahallesi, Milli İrade Caddesi, Emniyet Üstü, Ekonomik Pazar, Güzelyurt Mahallesi, Zübeyde Hanım Caddesi, Jandarma Karşısı, Elif Market, Esentepe Mahallesi, Zambak Sokak, Nevkur Blokları, Taşdirek Market, Güzelyurt Erenler Caddesi, Ceren Pide Yanı, Kılıç Manav Market, Güzelyurt Mahallesi, Vefa Küçük Caddesi, Nalbantoğlu Market, on beş Temmuz Mahallesi, Vefa Küçük Caddesi, Doğan Market, iki bin Evler Mahallesi, Gazi Ortaokulu Yanı, Eras Market, Cevher Dudayev Mahallesi, Feyyaz Sokak, Doğan Market, iki bin Evler TOKİ İş Merkezi içi, Keskin Kırtasiye, Üniversite içi Yaşam Merkezi, Hastane içi Kantin, Devlet Hastanesi Durak Yanı, Şirin Büfe, Yeni Mahalle Lale Caddesi, Şekerbank Seyahat Yanı, Ece Büfe, Cevher Dudayev Mahallesi, Nisa Caddesi, Metinler Market, Mehmet Akif Ersoy Mahallesi, Fevzi Çakmak Caddesi, İmam Hatip Lisesi Yanı, Emir Ceyzem, Karasoku Mahallesi, Atatürk Bulvarı, Furkan Market, iki bin Evler Mahallesi, Nur Sultan Nazarbayev Caddesi, Serince Çiğ Köfte, iki bin Evler Mahallesi, Zübeyde Hanım Caddesi, Üst Geçit Altı, Star Market, iki bin Evler Mahallesi, birinci Yol Pazar Yanı, Elif Kitap Kırtasiye, Mehmet Akif Ersoy Mahallesi, Yavuz Sultan Selim Caddesi numara iki Taksim B, Pınar Büfe, Eski Sanayi Meydanı birinci Blok, Dipa Market, Güzelyurt Mahallesi, sekseninci Yıl Bulvarı.